Merhaba arkadaşlar. Daha sağlıklı bir hayat ve ideal kiloya ulaşmak isteyen milyonlarca insandan biri de sizseniz, yalnız değilsiniz. Herkesin bedeni farklı çalışır ve farklı tepkiler verir. Bu sağlık yolculuğunda doğru yolu bulmak için bazen bir rehbere ihtiyaç duyarız. İşte bu video tam da bu konuda size yardımcı olmak için en popüler yirmi diyeti nasıl uygulandıklarını ve potansiyel faydalarını inceleyeceğiz. Sizin için hangi yolun doğru olduğunu, hangi yöntemin bedeninize daha uygun olduğunu birlikte keşfedeceğiz. Unutmayın, her diyet herkese uygun olmayabilir. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır ve bir uzmana danışmadan önce herhangi bir diyete başlamamanızı tavsiye ederim. Hazırsanız başlayalım. Vücudunuzu yağ yakan bir makineye dönüştürmek ister miydiniz? Ketojenik diyet tam da bunu vaat ediyor. Bu diyetin ana fikri vücudunuzu karbonhidratlar yerine yağlarla besleyerek ketozis adı verilen bir metabolik duruma sokmak. Peki bu nasıl oluyor? Günlük beslenmenizin yüzde yetmiş seksenini sağlıklı yağlardan, yüzde on beş yirmisini proteinlerden ve sadece yüzde beş onunu karbonhidratlardan alıyorsunuz. Evet, doğru duydunuz. Neredeyse hiç karbonhidrat yok. Şeker, unlu mamuller, işlenmiş gıdalar. Ketojenik diyette bu tür yiyeceklerle vedalaşıyorsunuz. Peki karşılığında ne mi alıyorsunuz? Hızlı kilo kaybı, artan enerji ve daha iyi odaklanma. Ancak unutmayın, her diyet gibi ketojenik diyetin de kendine göre zorlukları ve dikkat edilmesi gereken noktaları var. Detayları öğrenmek ve bu diyete başlamadan önce bir uzmana danışmayı unutmayın. Size yemek yeme alışkanlıklarınızı değiştirerek kilo verebileceğinizi söylesem. Üstelik yediklerinizden çok ne zaman yediğiniz önemli. Aralıklı oruç tam da bu prensibe dayanıyor. Bu diyette belirli saatler arasında yemek yiyorsunuz ve geri kalanında oruç tutuyorsunuz. En popüler yöntemlerden biri on altı sekiz metodu. Bu yöntemde on altı saat boyunca hiçbir şey yemiyorsunuz ve sekiz saatlik bir zaman diliminde besleniyorsunuz. Bir diğer popüler yöntem ise beş C iki metodu. Haftanın beş günü normal beslenirken iki gün boyunca düşük kalorili bir diyet uyguluyorsunuz. Aralıklı orucun faydaları arasında yağ yakımını hızlandırmak, insülin seviyelerini dengelemek ve hatta hücrelerin yenilenmesini desteklemek yer alıyor. Ancak herhangi bir diyete başlamadan önce mutlaka bir uzmana danışmanız gerektiğini unutmayın.
Güneşli Akdeniz kıyılarından ilham alan bir diyetle tanışmaya hazır mısınız? Akdeniz diyeti sadece kilo vermenize yardımcı olmakla kalmıyor, aynı zamanda kalp sağlığınızı da koruyor. Bu diyetin merkezinde taze sebzeler, meyveler, zeytinyağı, balık gibi sağlıklı yağlar ve tam tahıllar yer alıyor. Kırmızı et ve şeker tüketimi ise sınırlı tutuluyor. Akdeniz diyetinin en önemli özelliklerinden biri, işlenmiş gıdalardan uzak durması ve doğal, katkısız besinlere odaklanması. Bu sayede vücudunuz ihtiyacı olan tüm besinleri alırken aynı zamanda kalp hastalıkları, diyabet ve bazı kanser türleri riskini de azaltmış oluyorsunuz. Sağlıklı bir yaşam için Akdeniz diyetini daha detaylı araştırmanızı tavsiye ederim. Hayvanlara değer veriyor ve daha sürdürülebilir bir yaşam tarzını benimsemek mi istiyorsunuz? O zaman vegan diyet tam size göre. Vegan diyet, hayvansal ürünleri tamamen dışlayan ve sadece bitkisel kaynaklı besinlere odaklanan bir beslenme şekli. Et, süt, yumurta, bal gibi hayvansal ürünlerin yerine sebzeler, meyveler, baklagiller, tahıllar, tohumlar ve kuru yemişler tüketiyorsunuz. Vegan diyet sadece hayvanlar için değil, aynı zamanda sizin için de birçok fayda sağlayabilir. Lif alımınızı artırarak sindiriminizi iyileştirebilir, kolesterol seviyenizi düşürebilir ve kilo vermenize yardımcı olabilir. Ancak vegan diyete geçiş yaparken dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var. Vücudunuzun ihtiyaç duyduğu tüm besinleri aldığınızdan emin olmak için bir diyetisyenden destek almanız önemlidir. Et tüketiminizi azaltmak veya tamamen bırakmak istiyor. Ancak hayvansal ürünleri tamamen hayatınızdan çıkarmaya hazır değil misiniz? Vejetaryen diyet tam da sizin aradığınız esnekliği sunuyor. Bu diyette et, tavuk ve balık gibi hayvansal kaynaklı besinleri tüketmiyorsunuz. Ancak süt ürünleri ve yumurta gibi hayvansal ürünleri beslenmenize dahil edebilirsiniz. Vejetaryen diyet, kolesterolünüzü düşürerek kalp sağlığınızı destekleyebilir. Lif alımınızı artırarak sindiriminizi iyileştirebilir ve hatta bazı kanser türlerine karşı koruma sağlayabilir. Farklı vejetaryen diyet türleri olduğunu ve beslenme ihtiyaçlarınıza en uygun olanını bulmak için bir diyetisyene danışmanız gerektiğini unutmayın. Teknolojinin ve işlenmiş gıdaların olmadığı bir dönemde atalarımızın nelerle beslendiğini hiç merak ettiniz mi? Paleo diyeti tam da bu sorudan yola çıkarak avcı toplayıcı atalarımızın beslenme düzenini günümüze uyarlamayı hedefliyor.
Bu diyette et, balık, sebze, meyve, kuru yemişler ve tohumlar gibi doğal, işlenmemiş gıdalar tüketiyorsunuz. İşlenmiş gıdalar, şeker, tahıllar, baklagiller ve süt ürünleri ise paleo diyetinde tamamen yasak. Bu diyetin savunucuları paleo diyetinin sindirimi iyileştirdiğini, enerji seviyelerini artırdığını, iltihabı azalttığını ve kilo vermeye yardımcı olduğunu iddia ediyor. Ancak paleo diyetinin bazı besin gruplarını kısıtlaması nedeniyle besin eksikliklerine yol açabileceğini unutmamak önemlidir. Yüksek tansiyon, günümüzde milyonlarca insanı etkileyen ciddi bir sağlık sorunu. Peki, beslenme alışkanlıklarımızı değiştirerek tansiyonumuzu kontrol altına alabileceğimizi biliyor muydunuz? DASH diyeti, yani hipertansiyonu durdurmak için beslenme yaklaşımları tam da bu amaçla geliştirilmiş bir beslenme planı. Bu diyet, tuz, doymuş yağ ve kolesterol alımını azaltırken potasyum, magnezyum, kalsiyum ve lif gibi tansiyonu düşürücü besin maddelerinin alımını artırmaya odaklanıyor. DASH diyetinde bol miktarda sebze, meyve, tam tahıllar, az yağlı süt ürünleri tüketirken kırmızı et, şekerli içecekler ve işlenmiş gıdaların tüketimini sınırlandırıyorsunuz. Bu diyet sadece tansiyonunuzu düşürmekle kalmıyor. Aynı zamanda kalp sağlığınızı koruyor, kilo vermenize yardımcı oluyor ve diyabet riskini azaltıyor. Ancak herhangi bir diyete başlamadan önce mutlaka doktorunuza danışmanız gerektiğini unutmayın. Hızlı ve etkili kilo vermeyi vaat eden Atkins diyeti yıllardır popülerliğini koruyor. Düşük karbonhidratlı diyetlerin öncüsü olan Atkins diyeti, karbonhidrat alımını sınırlayarak vücudunuzu yağ yakmaya teşvik etmeyi amaçlıyor. Peki bu nasıl oluyor? Vücudumuz enerji ihtiyacını karşılamak için öncelikle karbonhidratları kullanır. Karbonhidrat alımını azalttığınızda vücudunuz enerji için depolanmış yağları yakmaya başlar ve bu da kilo kaybına yol açar. Atkins diyeti dört aşamadan oluşuyor. İlk aşamada karbonhidrat tüketimini günde yirmi gram ile sınırlandırıyorsunuz ve protein ve yağ alımınızı artırıyorsunuz. Sonraki aşamalarda yavaş yavaş karbonhidrat alımınızı artırırken ideal kilonuzu koruyabileceğiniz bir beslenme planına geçiş yapıyorsunuz. Atkins diyeti hızlı kilo vermeyi sağlayabilir. Ancak uzun vadede devam ettirmenin zorlukları olabilir. Ayrıca bazı uzmanlar düşük karbonhidratlı diyetlerin kalp sağlığına olumsuz etkileri olabileceği konusunda uyarıyor.
Hem vejetaryen beslenmenin faydalarından yararlanmak hem de zaman zaman et tüketmek isteyenler için ideal bir seçenek olan flexitarian diyet, son yılların en popüler diyet trendleri arasında yer alıyor. Adından da anlaşılacağı gibi esnek bir beslenme yaklaşımı sunan bu diyette temel olarak bitkisel kaynaklı besinlere odaklanıyorsunuz. Ancak haftada birkaç kez et tüketmenize de izin veriliyor. Flexitarian diyetin en önemli avantajlarından biri katı kuralları olmaması ve kendi beslenme alışkanlıklarınıza göre uyarlayabilmeniz. Bu sayede hem daha sağlıklı besleniyor hem de sevdiğiniz yiyeceklerden tamamen vazgeçmek zorunda kalmıyorsunuz. Flexitarian diyet, devam ettirmenin kolay olması, besin çeşitliliği sunması ve hem sağlığınız hem de gezegenimiz için faydalı olması nedeniyle tercih edilebilir. Vücudunuzu baştan yaratmak, sağlıksız beslenme alışkanlıklarınızdan kurtulmak ve enerji seviyenizi yükseltmek için otuz günlük bir meydan okumaya hazır mısınız? Whole Foods diyeti tam da bunu vaat ediyor. Bu diyet otuz gün boyunca şeker, tahıllar, baklagiller, süt ürünleri ve işlenmiş gıdalar gibi vücutta iltihaplanmaya sebep olabilen besinleri tamamen hayatınızdan çıkarmanızı gerektiriyor. Peki bu otuz gün boyunca ne yiyorsunuz? Et, balık, deniz ürünleri, yumurta, sebzeler, meyveler, sağlıklı yağlar ve kuru yemişler gibi doğal ve besleyici gıdalar tüketerek vücudunuzu besliyorsunuz. Whole Foods diyeti, sindirimi iyileştirdiğini, enerji seviyelerini artırdığını, cilt sağlığını desteklediğini ve kilo vermeye yardımcı olduğunu iddia ediyor. Ancak bu diyetin oldukça kısıtlayıcı olduğunu ve uzun vadede devam ettirmenin zor olabileceğini unutmamak önemlidir. Yaşlanmayı geciktirmek, daha uzun ve sağlıklı bir yaşam sürmek, üstelik bunu yaparken lezzetli yiyeceklerden de vazgeçmemek mümkün mü? Sirtfood diyeti tam da bu noktada devreye giriyor. Bu diyet, sirtuin adı verilen ve hücrelerimizi koruyarak yaşlanma sürecini yavaşlatan proteinleri aktive eden besinlere odaklanıyor. Peki bu sihirli besinler neler mi? Kırmızı şarap, bitter çikolata, yeşil çay, ceviz, çilek, soğan, lahana zeytinyağı ve somon gibi lezzetli ve besleyici yiyecekler Sirtfood diyetinin yıldızları arasında yer alıyor. Bu diyet iki aşamadan oluşuyor. İlk hafta kalori alımınızı kısıtlıyor ve bol miktarda Sirtfood tüketiyorsunuz. İkinci hafta ise kalori alımınızı artırırken Sirtfood açısından zengin besinleri beslenmenize dahil etmeye devam ediyorsunuz. Sirtfood diyeti ilginç ve lezzetli bir yaklaşım sunsa da uzun vadeli etkileri ve devam ettirilebilirliği konusunda daha fazla araştırmaya ihtiyaç var.
Ekmek, makarna, pizza, bu lezzetli yiyeceklerden vazgeçmek zorunda kalmadan sindirim sorunlarınızı çözebileceğinizi söylesem, glutensiz diyet tam da bu noktada devreye giriyor.
Son zamanlarda adını sıkça duyduğumuz glutensiz diyet, birçok kişi için bilinçli bir tercih haline geldi. Gluten, ekmek, makarna gibi yiyeceklerde bulunan bir madde. Bazı kişilerde bu maddeye karşı hassasiyet, hatta çölyak gibi hastalıklar olabiliyor. Glutensiz diyet, sindirim sistemimizi rahatlatıyor, şişkinlik hissini azaltıyor ve enerjimizi artırıyor. Sindirim sorunları, hayatımızı zorlaştıran sinsi düşmanlar gibidir. FODMAP adı verilen sindirimi zor karbonhidratları içeren yiyecekler azaltılır. FODMAP, bazı şekerlerin kısaltmasıdır. Bu şekerler hassas bağırsaklarda sorunlara yol açabilir. Düşük FODMAP diyeti, irritable bağırsak sendromu, S, semptomlarını hafifletir ve şişkinliği azaltır. Şehrin karmaşasından uzaklaşmak, doğanın bize sunduğu doğal yiyeceklere yönelmek. Doğal olan her zaman daha iyidir diyenlerin diyeti, çiğ beslenme diyeti. Bu diyette yiyecekler çiğ veya en fazla kırk kırk sekiz derecede pişiriliyor. İşlenmiş gıdalar tamamen yasaktır. Böylece vücudumuzu besin değeri yüksek gıdalarla besliyoruz, sindirim sistemimizi rahatlatıyoruz ve enerjimizi artırıyoruz. Vücudumuz bir makine gibi ve dengeye ihtiyacı var. Zona diyeti işte bu dengeyi sağlamayı amaçlıyor. Her öğünümüzde karbonhidrat, protein ve yağ oranını belirli bir şekilde ayarlıyoruz. Böylece insülin seviyemizi dengeliyor, kilo kontrolünü kolaylaştırıyor ve sağlığımızı destekliyoruz. Kuzey Avrupa'dan gelen bir sağlık trendi, Nordik diyeti. Yulaf, çavdar gibi tahıllar, mevsim sebzeleri, meyveler, taze balıklar ve süt ürünleri. Nordik diyetinin sofraları doğanın sunduğu en güzel lezzetlerle dolu. Kırmızı et ve şekerli yiyecekler ise çok az tüketiliyor. Bu doğal beslenme şekli kalp sağlığımızı koruyor, kilo vermemize yardımcı oluyor ve sağlığımızı destekliyor. Günlük hayatın stresi, sağlıksız beslenme, çevre kirliliği. Bütün bunlar vücudumuzda iltihaplanmalara yol açabiliyor. Anti-enflamatuar diyet, sebzeler, meyveler, tam tahıllar, yağsız et, balık, zeytinyağı gibi iltihap önleyici yiyeceklerle beslenmeyi öneriyor. Şeker, işlenmiş gıdalar ve trans yağlardan uzak durulur. Baharat olarak zerdeçal, zencefil, sarımsak tercih edilir. Böylece vücudumuzdaki yangını söndürebilir, bağışıklığımızı güçlendirebilir ve sağlığımızı iyileştirebiliriz.
Fazla kilolar günümüzün en yaygın sorunlarından biri. Kilo kontrol diyeti, porsiyon kontrolü ve dengeli beslenme ile kilo vermeye yardımcı oluyor. Su ve lif açısından zengin sebze ve meyveler tüketilir. Yüksek hacimli yiyecekler sayesinde tokluk hissi artırılır. Yüksek kalorili yiyecekler azaltılıyor, öğünler sıklaştırılıyor ve metabolizma hızlandırılıyor. Vücudumuzun hassas bir dengesi var ve bu dengenin bozulması sağlık sorunlarına yol açabilir. Asit-baz dengesi diyeti, vücudumuzun pH seviyesini dengeleyerek sağlığımızı iyileştirmeyi amaçlıyor. Sebze, meyve, baklagiller, kabuklu yemişler tüketilir. Kırmızı et, süt ürünleri, işlenmiş gıdalar, kahve ve alkol sınırlandırılır. Limon, ıspanak, brokoli gibi alkali yiyecekler tercih edilir. Düşük FODMAP içeren yiyecekler seçilir. Sindirimi zor karbonhidratlar olan yüksek FODMAP gıdalar belirli bir süre kesilir. Daha sonra yavaş yavaş yeniden eklenir ve vücudun tepkisi izlenir. Avantajları, sindirimi kolaylaştırır ve bağırsak problemlerini hafifletir. Ve geldik yolculuğumuzun sonuna. Farklı diyetlerin dünyasında bir yolculuk yaptık. Her birinin artılarını ve eksilerini gördük. Unutmayın, her insan farklıdır ve sizin için en uygun diyet, sizin yaşam tarzınıza, sağlığınıza ve hedeflerinize uygun olanıdır. Sağlığınıza uygun diyeti seçmek, hayat kalitenizi artırabilir.
Eğer bu hikaye sizi etkilediyse kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla gerçek hikaye için takipte kalın.